Merhaba, size mucize kilo verme yöntemi desem ve bunu başlık olarak da yazsam herhalde bu video acayip izlenir. Çünkü e, Türkiye Avrupa'da, hatta dünya sıralamasında fazla kilo açısından ilk üçe falan giriyor. Şimdi benim biliyorsunuz takip edenler işte kilo verdiğimi biliyorlar. Benim herhalde çocukluktan beri, yani rejim yaptığım dönemden beri aldığım verdiğimin toplamı bir ton etmiştir. Şimdi herkes benim gibi bir sürü kırk kilo, elli kilo, hatta altmış yetmiş kilo verenler bile var. Fakat burada benim kendimi ortaya atıp da bunları size anlatmamın nedeni sürdürülebilir hale getirmem. Yaşam şeklimi değiştirmem, zaaflarımı bilip ona göre hareket etmem ve indiğim kiloyu korumam. Kalori bilinci oluşturmam. Yani çok yağlı yemek e, daha önce yemememe karşın yine de o koyduğum yağ miktarının fazla olduğunu düşünerek mesela yağ miktarını çok daha azalttım. Bir yemek kaşığı yağ yüz kalori olduğunu bildiğim için omletimi yaparken artık spreyle yağ koymaya başladım. Tavaya yapışmasın diye. O zaman ne oluyor? İki yumurta siz omlet yaptığınız zaman yüz kırk kalorilik bir e, ürün çıkarıyorsunuz. E şöyle güzelce tereyağı koyduğun zaman belki lezzetini arttırabilirsin ama o zaman dört yüz kırk kalori oluyor. İki top dondurmanın beş yüz kalori olduğunu, iki baklavanın bin kalori olduğunu, bir pizzanın üç bin beş yüz kalori olduğunu eğer bilirseniz, kalori bilinci bu. Tek tek kalori peşinde koşmak değil ama kalori bilincini mutlaka oluşturmak gerekiyor. Yani bir dilim pizza üç yüz elli dört yüz kaloriyken siz koskocaman bir tabağa iki yumurtalı, biraz peynirli, bir dilim ekmekli, domates, salatalıklı bir e, tabak hazırladığınız zaman çok daha doyurucu olacağını bilmelisiniz. Çünkü o benim mesela hamur işi olarak sevdiğim şeyler yedikçe yiyesi geliyor insanın. Çünkü sürekli kan şekerini zıplatıyor. O zıplayınca insülin zıplıyor. Hep bir döngü içerisine giriyorsunuz. E bir de e, zaten hele ki bir otoimmün zemin varsa bunlar da bir ödem oluşturuyor. Sabahleyin böyle pufuk pufuk kalkıyorsunuz, gözünüz kapanır gibi oluyor, parmağınıza yüzük girmiyor. Buradan anlarsınız zaten. Mesela mayalı şeyler, şarap, bira, peynir. Ben alkol hiç içmem ama peynir miktarı zaten yüksek kalori. Özellikle beyaz peynirin miktarını şunun ötesinde olduğu zaman e, ödem oluyorum. Bunu biliyorum. Artık buna göre ben beslenmemi ayarladım. Hem sevdiğim şeyler hem de içerik olarak protein, sebze ağırlıklı. Mesela bakliyat her zaman oluyor ama o bakliyatı pişirirken de böyle zeytinyağı yararlıymış diye böyle bir bardak zeytinyağı koymuyorum.
E, internette önüme gelen tariflere ben her zaman kabaca bunun kalorisi nasıl diye bakıyorum. Yani sizin orada gördüğünüz glutensiz, şekersiz bilmem ne denen siz tariflere bir alt alta sıralayın bakayım. Google'dan bir hesaplayın. Şu kadarcık bir şeyi çıkartıyor bin kalori. Hani ben ne anladım, tahinler, pekmezler, hurmalar, onu koy bunu koy, kalorisi çok yüksek. Çünkü glutensiz demek kalorisiz demek değil ki. Herkes ben kilo veriyorum gluteni kestim diyor. Gluteni zaten kesemezsin, çölyak gibi davranamazsın. Her şeyde gluten var. Sen pastane, fırın, börek, çörek yediğin şeyleri, pizzalar, katmerler, su börekleri, bunu, bunu kesince zaten gluten dediğin şeyin senin o beyaz e, unla ürünlerin yüzde doksanını çıkartmış oluyorsun. Geriye zaten tam buğday ekmeği, ekmeğini, bulgurunu falan rahatlıkla yiyebilirsin ama tabii günde bir ekmek yemeyeceksin. Mercimek unundan ben ekmek yapıyorum deyip kek gibi yaptığın bütün ürettiğin şeyi oturup yemeyeceksin. O da kalori. Onun için kalori bilinci diyorum. Korkunç yanlış bir algı. Glutenin arkasında zaten büyük bir endüstri var. Yani siz glutensiz ürün yiyince daha iyi bir şey mi yaptığınızı zannediyorsunuz? Hayır, çölyak değilseniz böyle bir şeye gerek yok. Şimdi burada tabii ki ben kendi yolculuğumu örnek olmak için zaten bu yolculuğu ben sizinle paylaşıyorum. Yoksa ben ne diye yediğimi içtiğimi söyleyeyim. Bu diyet programını ortaya çıkartmamın nedeni de o. Çünkü ben sizi anlıyorum, siz beni anlıyorsunuz. Bizim zaaflarımız var, müthiş bir afinitemiz var. Ya hamur, börek, çöreğe ya da tatlıya. Biz sonuçta bunun ucundan acık al, kendi nefsini körelt olabilecek kişiler maalesef değiliz. Öyle olsak zaten kilo sorunu yaşamazdık. Gündüz bir şey yediğimizde akşamleyin hafif geçip veya ertesi gün bunu kompanse ediyor olsak zaten kilolarla boğuşmazdık yani. Durup dururken biz su içerek kilo almadık. Yaptığımız yanlışlar nedeniyle kilo aldık. Kiloyu herkes veriyor. Önemli olan sürdürmek. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. O bir aylık diyet programında tamam serumlar çok faydalı. Kaloriye göre listeleri Akdeniz tipi veriyorum. Ama burada bir aydan sonra da kişi benden kopmazsa ben onun takibini yapıyorum. Ama kopuyorsa zaten tekrar sil baştan yoyo etkisine dönüyor demektir. Yani ameliyat olan insanların bile bir bölümünün üç sene sonra şu kafa değişmediği için yavaş yavaş kilo aldığını düşünün. Yani bir mucize yok. Mucize burayı değiştirmek. Demek ki benim bedenim çöp tenekesi değil. Ben her şeyi buradan sokamam kardeşim, bana zevk de verse, mutluluk da verse. Şöyle düşünün. Toplumda bir takım kurallar var. Ahlaki kurallar, görgü kuralları değil mi? Dışarıya çıktığımız zaman, bir yere oturduğumuz zaman İnsanlarla iletişimde olduğumuz zaman iş yerinde de olsun, evde de olsa bir takım kurallar var. Yazılı olmayan kurallar var. E biz her istediğimizi e, bu yazılı olmayan görgü kurallarına göre yapmadığımıza göre veya geleneklere göre e, biz böyle bize verilen veya önümüze gelen her şeyi de buradan sokamayız. Gerçekten bu beden çöp tenekesi değil. Bakın bunu ben sürekli kendime söylediğim için burada söylüyorum. Mucize bir rejim şekli yoktur. Bütün sonuçta e, ister aralıklı oruç, ister ketojenik, ister o, ister bu. Sonuçta kalori açığına e, dayanır. Yani sizin buradan aldığınız kalori harcadığınız kaloriden e, az olduğu zaman kilo verirsiniz. Siz buradan aldığınız kalorisi yüksekse harcadığınız daha az, azsa da e, ondan sonra kilo alırsınız. Herkesin metabolizması parmak izi gibi farklıdır. Asla bu hafta senin dört kilo vermen lazımdı. Bir ayda işte on kilo hedefliyoruz. Bunların hiçbiri doğru değil. Mühim olan sürdürülebilir olması yapılan şeyin. Onun için yaşama katmak lazım. Yani onu yeme, bunu yemeyle olmuyor. Kalori bilinci sürdürülebilir. Bence en güzeli benim yaptığım gibi ve önerdiğim gibi bu bir aylık programda da uyguladığım gibi Akdeniz tipi e, beslenme şeklidir. Evet, videoyu e, beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler.